on ikinci Bölüm. Mutluluk Evi Demir Kale benzeri Yeni Sarayın vasıfları. Çünkü Fatih Gazi bu kadar ganimet malına sahip olup öncelikle padişahlara gerekli olan bir oturacak yerdir diye üç bin kese mal harcayıp yeni saray yaptığına tarih düşmüştür. Şair Ahmet Paşa güftesiyle. Bünyada sarayı ki budur ahsen tarih. Ki ede mübarek tapuna hatta tüvana. Sene sekiz yüz otuz sekiz, miladi bin dört yüz otuz dört otuz beş. Diğer tarih. İptida bina ekkedallahu bünyaneha. Sene yanlış şerh düş. İmaretin bitişine tarih. Şeyyede şeyyedallahu erkaneha. Sene sekiz yüz yetmiş iki, bin dört yüz altmış yedi altmış sekiz. Yanlış şerh düş. Bu tarihler Bab-ı Hümayun üzere yazılmıştır. Kapının takı altında ham mermer üzere altınlı celi hat ile tarihtir. Halledallahu azze sahibehu. Sene sekiz yüz yetmiş iki, miladi bin dört yüz altmış yedi altmış sekiz yazılmıştır. Ferhat gibi usta öyle yeni bir saray yapmıştır ki Adem devrinden beri dünyanın mimar ve mühendisleri öyle gönül açıcı bir saray yapmamışlardır. Dünya seyyahları bu dünya yüzünde benzerini görmemiştir. Zira deniz kıyısında olup iki tarafı deniz, kuzey tarafı Karadeniz, doğu yönü Akdeniz ve güney tarafı Ayasofya Camii'dir ki iki deniz arasında kurulmuş bir şehirdir. İlk yapıcısı Hazreti Süleyman, ikincisi İskender Zülkarneyn'dir. Ama bu hoş havalı sarayı Fatih yaptığında eski kralların büyük yapılarından sonra yetmiş adet maksure, çeşitli divanhane, helvahane, matbahane, ekmek fırını, hastane, cephane, hasırhane, odun ambarı, yulaf ambarı, iç has ahır, dış has ahır ve vefa meydanı ahırı gibi büyük ahırlar yaptı ki sanki her biri kısrak ahırıdır. İç hassa kiları, dış hassa kiları ve iç terekciyan kiları. Bu yazılan çeşitli eserlerin dört tarafına direkli İrem bağları gibi bir İrem bağı yapıp yirmi bin servi çınar, bir salkım söğüt, ardıç, çam fıstığı ve şimşir gibi yeni fidanları tertip üzere dikip aralarına nice kere yüz bin meyve ağaçlarının her çeşidini dikip bir lalezar ve kuşluk iç açıcı bahçe oldu ki halen cennet bahçesinden nişan verir. Bu süslü bahçesinin ta ortasında bir güzel tepe ve bir yüksek hoş havalı yer üzere kendilerine mahsus kırk adet kaşi çini ile has odalar yaptı. Bab-ı Saadet'in iç yüzünde bir arz odası yaptı ki sanki Havernak köşküdür. Bir at meydanı büyüklüğünde geniş bir avlunun doğu tarafında hoş bir hamam, ona bitişik has hazine, ona bitişik kuşhane, ona bitişik kiler odası, hazine odası, has oda, hünkâr camii, doğancılar odası, küçük oda, büyük oda, seferliler, külhan odası, büyük oda mescidi, meşkhane, yine hamama gelinceye kadar bu meydanın etrafında anılan has odalar ile mamur edip, bütün odalarda üç bin altına boğulmuş altınlı taçlı gül pirehenli Yusuf çehre hassa köleleriyle Doldurup her biri padişahın devletinin devamına dua edip padişah hizmetiyle nasiplenmekte ve hisselenmekteydiler. Ama bu sarayda harem yapılmamıştır. Daha sonra Süleyman Han asrında harem yapıldı. Bir oda hadım ağalar, bir oda hassa baltacıları, bir adalet köşkü, bir divanhane yapılıp yedi vezir haftada dört gün divan olmak padişah kanunu oldu. Bu anılan büyük sarayın dört tarafındaki sağlam ve dayanıklı kale üç yüz altmış altı burç ile on iki bin beden ile tamamlanıp sağlam kale olmuştur ki hiçbir memlekette benzeri yapılmamıştır. Fırdolayı dörtgen şekilli yeni sarayın cirmi altı bin beş yüz adımdır. Toplam on altı küçük ve büyük has kapılardır. Bu yazılan padişah sarayı içinde askeri kölelerden hassa baltacıları, aşçılar, helvacılar, ekmekçiler, hasırcılar, beyaz hadım ağaları, siyah hadım ağaları, kapıcılar, muallimler, cellatlar, hassa ahırları hizmetçileri, on iki bin hassa bostancıları ile toplam bu yeni saray içinde kırk bin insan hesap olunmuştur ki hala yazılması ve anlatılmasında dilin kısa kaldığı cennet bahçesi bir saraydır. on üçüncü Bölüm. Eski sarayı yaptığını bildirir. Yine Sultan Mehmet Han Gazi harem olması için İstanbul'un Karadeniz tarafına ve Galata Halici'ne bakan yüksek havalı bir yerde Pozantin Kral yapısı eski bir kilise var idi ki dört tarafı sur gibi beden beden sağlam bir duvar idi. Bu kilisenin dört tarafı öyle yeşillik ve ağaçlık gölgelik idi ki Cenab-ı İzzet havada uçan ve yerde dolaşan çeşit çeşit kuş ve hayvanların her türlüsünü o ağaçlık içinde mevcut etmişti. O kilise içinde Pozantin ve Konstantin asrında on iki bin kıssis, rahip ve rahibe perhiz sahibi sapık törenli kafirler var idi. Yapılış sebebi o idi ki Hazreti İsa bağlılarından Havari Şemun İstanbul'a gelip o iç açıcı yerde ibadet edip bütün vahşi hayvanlar ile güzel geçinip o yaratıklara su vermek için yeri kazdı. O kazdığı yerden bir hayat suyu çıktı ki gerçekten hayat suyu olup bütün canlılar susuzluğunu giderdi. Sonra Şemun halife o yerde küçük bir mabet, bir ibadethane yaptı. Zaman geçtikten sonra Pozantin Kral o akarsu üzere anılan büyük kiliseyi yaptı. Daha sonra Fatih o kiliseyi yıkıp yerine eski sarayı sekiz yüz elli sekiz senesinde başlayıp sekiz yüz altmış iki senesinde tamamladı. Burçsuz, bedensiz ve etrafı hendeksiz bir surdur. Ama gayet sağlam yapılmıştır. Bütün duvarları kurşun ile kaplıdır. O asırda fırdolayı büyüklüğü on iki bin arşın, dörtgen şekilli taş yapı binadır. Bir köşesi Sultan Beyazıt Kazancıları köşesinden ta Miski Sabunu kapısına ulaşırdı. Oradan bir köşesi ta Dellak Mustafa Paşa Sarayı'nda son bulurdu. Oradan bir köşesi Küçük Pazar Seddi ve Sarnıcı üzere karar bulmuş idi. Hala Yeniçeri Ağası Sarayı ve Siyavuş Paşa Sarayı yeri anılan eski saray yerindeydi.
Oradan bir köşesi ta Tahtakale üstündeki sedden geçip yine Kazancı tacirleri köşesine kadar büyük bir saray inşa edip içinde çeşit çeşit sofalar, harem hücreleri ve türlü türlü maksureler, havuz ve şadırvanlar inşa edip Keykavus mutfağı, hasakileri ve üç bin zülüfsüz baltacı hizmetçilerine pek çok odalar yapıldı. Bir ak ağa odası ve bir kara ağa odası yapıp hepsinin üzerine Darüssaade ağasına hakim edip bütün hasekiler ile Fransa kralının kızını da bu eski saraya koyup haftada iki kere yeni saraydan eski saraya gelip o gece adalet ederdi. Eski sarayın hayat suyunun anlatılması. Fatih Sultan Mehmet zevk sahibi şanlı bir padişah olduğundan Aya İstanbul'un kangı suyu latiftir diye bütün hekimlerini toplayıp sordular. Onlar da eski saray içinde olan şemun suyunu hepsinden hafif ve mutedil hazmı kolay bir hayat suyu buldular. Bundan sonra pınarların saf sularını beşer miskal olmak üzere pamuklar ile beraber tartıp ölçülü pamuklara tartılmış hafif su koyup anılan pamuklar beşer miskal suları çeker. Daha sonra pamukları ateş saçan güneşte kurutup bütün pamuğu tartıp bu Şemun pınarında ıslanan pamuk bütün pamuklardan hafif geldiğinden hekimlerin gözüyle gayet hafif su olduğundan Fatih Sultan Mehmet daima o güzel sudan içerdi. Halen bütün padişahlar ondan içerler ki Kilarcıbaşı tarafından ve dış sakabaşı tarafından üçer adam her gün altı kişi üçer seyishane yükü yirmişer okka, bir okka bin iki yüz seksen üç gram gelir. Gümüş güğümlere o tatlı sudan ağzına kadar doldurup su nazırı huzurunda kilerci başının güvenilir adamlarının mührüyle kırmızı bal mumları ile güğümlerin ağızlarını mühürleyip padişaha her an götürürler. Hala o hayat çeşmesi eski sarayın doğuya bakan kapısı önündedir ki Fatih Sultan Mehmet Han eski saraydan dışarı akıttırıp bu hayat pınarını yapmıştır. Hala Şemun Pınarı adıyla meşhur olmuş bir Kevser suyudur. Daha sonra şu tarihte Sultan Süleyman Han bu eski sarayı bulup üç mil kuşatır, bir saray edip üç kapı eyledi. Divan kapısı doğuya bakar, Sultan Beyazıt kapısı güneye bakar, Süleymaniye Camii kapısı batı tarafına bakar. Bu büyüklükte saraydan dışarı Süleyman Han, Belgrad, Malta ve Rodos kaleleri fethi malından Süleymaniye Camii'ni yaptı. Medrese, Darül Hadis, Darül Kurra, Sıbyan Mektebi, bir çarşı, bir aşevi, bir güçsüzler yurdu, bir kervansaray, bir şifa yurdu, kendilerine bir türbe, bir hamam, bir kavaflar çarşısı ve bir düğmeci ve kuyumcu çarşısı yaptı. Makbul Siyavuş Paşa'ya büyük bir saray, Yeniçeri ağalarına mahsus eski bir saray, Lala Mustafa Paşa için bir saray, Karamani Pir Mehmet Paşa için bir saray, Gebze'de cami sahibi Mustafa Paşa'ya bir saray ve kızı İsmihan Sultan'a bir saray yaptı.
Cami hizmetçileri için bin adet mürtezika odaları inşa edip eski sarayın dört tarafını ana yollarıyla bezedi. Halen bir haneye ilişiği olmayan büyük bir saraydır. Yukarıda yazılan vezir sarayları ve imaretler bütün eski saray yerine yapılmıştır. Ama eski saray Sultan Mehmet Han'ın yapısıdır. Sonra Dergah-ı Ali Yeniçerilerine yüz altmış bölüğe, cemaate ve sekbanlara yüz altmış adet odalar yaptı. Kendine bir cami, cebecilere bölük odaları, peykhane, kalenderhane, tersane, tophane ve kağıthanede baruthane ve nice bunun gibi büyük yapılar ile İstanbul'un içini ve dışını gaza malıyla yaptığı eserlerin inşallah her birini mahalliyle yazar anlatırız.